Şimdi yazın bakayım alttan. Tarafsız olanlar yazabilir, taraflı olanlar, yaz, yandaş olanlar yazabilir. Hadi bakalım. Ben mecbur muyum Bilal Beşli ile Roy'la? Ben Cumhurbaşkanı'na ee, hakaret mi ettim? Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi. Ve o Bilal Beşli'nin sahte avukat rolüne girdiğini de paylaştım ve e, pazartesi günü götürüp bugün evrakları hazırladım, ettim. Ondan sonra e, gidip vereceğim. Kanalımdan ne istediniz? O Şükran, Şükran, senin oğlun gebermiş. Ozan. Tamam mı? Onun da bir yüreği var, dalağı var, o da gebersin diyorum. Tekrar söylüyorum burada. Ve şu anda kahve içiyorum. Çay, pardon çay. Heh. Tamam. Söylediğimin arkasındayım. Bunların bana yapmış olduğu Türkiye Cumhuriyeti külliyede yakışıklı olan Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiğimi sahte belgelerle yayınlamışlar. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi ve gerekli bilgileri de aldım. Pazartesi günü hem e, CİMER üzerinden gönderdim hem de pazartesi bizzat bu olayla ilgilenen sayın savcıma götüreceğim. Sana ne? O benim resimlerimi paylaşırken, bana beddua ederken, bana yok şeytan derken, bilmem e, çirkin derken, e, tabii ki ben de e, Şükran'a derim. He? Roy'un ort- e, oyununu ortaya çıkarttım.
O bok çuvalıyla beraber. E bırakın da yani ben de cevabını vereyim. Beni binlerce kez e, izlerler. Ama onları az kişi izler. Beni dünya izliyor. Önce Türkiye Cumhuriyeti, sonrasında dünya izliyor beni. Onları kim izliyor? Açıklarını ortaya çıkarttığım için mi böyle yaptılar? Bir kanalım kapanır, diğer kanal açarım. Yani. Alırım Zeynep'ten e, on beş bin T L, alırım gene abone, gene e, kanal açarım. Evet, hanım ağadan. Sana veremedi ya yirmi bin, otuz bin dolandırıcı sahte avukat pisliği, pislikler. Birisi Amerika'da Cumhurbaşkanı'na ben burada hakaret etmişim, öyle mi? Pazartesi gidiyorum. Cimer'den de verdim zaten şimdi. Fulya'yla konuşurken. Ben de onlarla oyun oynadım. Şengül'le değil. Bunlarla oyun oynadım ben kaç gündür. E ne oldu? Kanalımı kapattırdınız. YouTube kanalımı. Alırım. Organik olaraktan alırım. Bot almam, etmem, gene açarım. Yani. Gene açarım canım. Gene açarım YouTube kanalımı. Yine Sibel Baysal her türlü abone olunur, takipçi gelir. Ne geçti elinize? Tam da benim orada miktarı açık, açıklamayacağım. Bunu tıpkı şeye benzedi bu ha. Neye benzedi biliyor musunuz? Rozeti Instagram hesabımda tam bir hafta kala beş yüz dolar param vardı. Tam çekecektim, böyle yaptılar bana. Ya. Kapattırdılar. Olsun, ben gene açarım.
Sahte avukat olarak bürünen Amerika'dan Sibel Baysal, Cumhurbaşkanı'na küfür eden, hakaret eden, kovuşturmaya yer olmadığına dair gelen takipsizlik kararı ile sizi pazartesi günü bak neler yaptıracağım. Roy, senin burada adın yazıyor evrakta. Zaten o Bilal Beş'inki yazıyor. O ayrı konu. Tamam mı? Yok, ödemeyi kısıtlamışlar. İhtar vermişler. Ödeme no. Naka. Olsun. İnşallah bir tane bir koli gelir, gelir de. Bugün cuma, yarın cumartesi, pazar. Pazartesi gününe daha var. Bakalım. Pazartesi günü de ben gideceğim. Her şeyi aldım. Cimer üzerinden de verdim. Yazıklar olsun, insanın ekmeğiyle oynuyorsunuz lan. Şerefsizler. Ha? Bilal Beş'te ve e, Roy diğer adını Rotbü'yle olaraktan değiştirmişsin orada. İp ne? Tam olarak dön, e, dilim dönmedi. Ama onu da paylaşacağım. Tıpkı ister, Instagram'da e, hediyeler atılıyordu ya, para kazanmayı, para do, e, kazan e, durdurulmuş. Para kazanmaya durdurulmuş. Öyle yapmışlar. Hı hı. Sen şuradan bir engelimi e, git. Başımı ağrıtma. Bir git başımdan. Hadi. Yalloşlar. Açıkta para e, durdurulmaya tıpkı Instagram gibi yaptılar. E ben ne yapacağım pazartesi günü? Yarın nöbetçi savcı da var. Deliller elimde. Sahte avukat değilim ben. Kimseyi dolandırmıyorum sahte avukat olaraktan. Yargıyı oyalamıyorum. Bunların hepsini belgeledim. Yarın götüreceğim. Hadi bakalım.
Yedi kişi ağır ceza alacak. Yedi kişi. Tamam. Yedi kişi ağır ceza alacak. O yüzden böyle götlerinin başlarını sallıyorlar. Oynayın benimle. Galip kim çıkacak? Sibel Baysal mı? Amerika mı? Gebze mi? Veya İstanbul mu? Veya farklı yerlerde. Yedi kişi. Hadi bakalım. Oyuna oyun. Zara zar. Okey'e okey. Hadi bakalım. İşleri güçleri insanların ekmeğiyle oynamak. Ben size öyle bir tek teklere koydurtacağım ki. Benim adım ne? Sibel Baysal. Ankara'da bürokratlar şehrinde yaşıyorum. Tamam mı? Ben en azından kimseye iftira atmıyorum. Ama siz insanları dolandırıyorsunuz. Sanal ortamda. Yok şu Cumhurbaşkanına küfür etti. Yok Başbakan'a e, e, küfür etti. Diyerekten iftira atıyorsunuz. Açıklarınızı ortaya çıkarttım. Çıkartmaya devam edeceğim. Her zaman Sibel Baysal burada olacak. Bu kanalımdan para kazanamasam ne olacak? Ha? Gene açarım bir tane. Gene açarım. Hiç önemli, önemli değil. Melisa mısın nesin? Siktir git sen de. Bana istek gönderip durma. Sanki Melisa helikopterle gelip bana bir şey yapacak. Siktir git, onlara yalakalık yapıyorsun ya. Birbirleriyle çeteleşmiş olan mahlukatlar sizi.
Yazık günah değil mi lan? Orada benim param vardı, alacaktım. Bak. Param askıya alındı. Ne geçti elinize? Seni de engelleyeyim. Siktir git. Ayşegül müsün nesin? Hadi. Kimseden bana laf getirmeyin buraya. Terbiyesizler. İnsan ekmeğiyle oynuyorsunuz. Ulan ben bir Sibel Baysal'ın markayı marka. Tamam mı? Heh. O buldog köpeği kim o Amerika'daki? He? Buradaki Lubunyaları eleştiriyor. Sonra başkası Lubunyalara e, mıncınuzu kol, e, kol, kolletiyorsunuz derken milleti tıpkı Fethullah Öcalan gibi yapıyor. Fethullah neydi o adamın adı? Amerika'daki. Heh, o bu, buraya gelsin. Recep Tayyip Erdoğan onu nasıl sikiyor? Nasıl sikiyor o FETÖ'yü? Gelebiliyor mu? Gelemiyor. Ya. İbneler benim ekmeğimle oynuyorsunuz değil mi? Pislikler sizi. Ben pazartesi değil, yarın, yarın gideceğim. Bugün cuma. Yarın MİT müsteşarlarına gideceğim. Hakkınızda ifade vermeyi. Biri sahte avukat, birisi yok Sibel Baysal Cumhurbaşkanı'na hakaret etti, kovuşturmaya yer olmadığına dair karar bende. Hakkınızda gerekli yasal işlemleri külliyede, özellikle külliyeye gideceğim. Külliye bana yakın. Yarın gideceğim. Özellikle Cumhurbaşkanımın kalemiyle, belki de kendisi de kendisiyle de görüşebilirim. Tabii ki. Neden olmasın? Çünkü ben AK Partiliyim.
Parti ayrımcılığı yapmıyorum. İsteyen istediği partiyi tutabilir. Fakat ben AK Partiliyim. İyi ediyor Recep Tayyip Erdoğan. O kadar şikayetçi oluyorsunuz ki ondan. He? Bokunu yiyorsunuz. Yok sigarayı şu, şu kadara çıkarttı. Yok bilmem neyi. İyi ediyor size. Külliye size iyi ediyor. Tamam mı? Pislikler. Türk ee, hainleri. Ne varsa şeyde var. Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten vatanını seven, Kürt olsun, e, Arap olsun, ne olursa olsun. Ama siz artık çığlığınızdan çıkmışsınız. Amerika'dan burayı yönlendirmeye çalışamazsınız. Sizin götünüzü sikerler burada. Bir gelin, gelin bakayım buraya. Bir gelin bakayım, Türkiye'ye giriş yapın. Yapabiliyor musunuz? Hayır. Yapamıyorsunuz. Çünkü niye? Külliye sizi siker. Ya pislikler. Vatanını, Türkiye Cumhuriyeti'ni iltica etmiş, Amerika'ya sığınmış pislikler, mahlukatlar. Amerika kim lan? Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında. He? İstese sevgili Cumhurbaşkanım e, Tayyip Erdoğan FETÖ'yü getir, getirtemez mi buraya? Her türlü. Her türlü. Ama bekliyor. Çünkü niye? Paşa kapısında yatmış cezaevinde ilk muhtarlıktan bu yana belediye başkanlığından ve başbakan olup ve şu anda da külliyede sarayda oturuyor Cumhurbaşkanı. Kürtler için de o kadar şey söylüyorsunuz. Kürt, Kürtlerin de başı e, Abdullah Öcalan'dan bahsetmiyorum. Bebek katilinden e, Selahattin Demirtaş. Köpekler. Siz ancak köpeksiniz, köpek. Hem e, Selahattin Demirtaş'ın hem de e, Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'ın hem de M H P liderinin Devlet Bahçeli'nin köpeğisiniz siz. Tamam mı? Köpek olarak sizi bağlamazlar oraya. Yem bile vermezler size. Kimsiniz lan? Ha? Pislikler. Ondan sonra da yok efendim ee, şunlara yasa çıkmıyor. E, travestilere. Travestilerin anasını, bacısını, zürriyetini, o özellikle Şükran'ın, gene diyorum, torununu sik nokta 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 kim? Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Tabii ki. Ne oldu Feride? Roy seni kolleyemedi mi? Veya sen Roy'u kolleyemedin mi? Neden geldin buraya? Yaz bakayım nedenini. Sebebini yaz. Hain. Ee, asıl terörist Roy'la o bok e, şey e, Bilal Beşli, Fethi Oğuzhan ikisi. Evraklarda e, şeyin zaten e, adı belli. Fethi Oğuzhan diyorum. Ama şeye de e, söyle. O Roy'un evrakta da e, şeyi var. E, Amerika'dan Cumhurbaşkanı e, Sayın Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiğime dair kovuşturmaya yer olmadığına dair e, karar geldi. Git söyle ona. Git söyle. Yandaş. Yandaşlar. Yandaşlar. Hadi gidin. Hadi lan. Hmm. Kürtler olmazsa, Türkiye Cumhuriyeti olmazsa Meclis, Anayasa Mahkemesi işler mi? Beyinsizler. Siz yurt dışından buraya ahkam kesmeye çalışıyorsunuz. He? Sizi öyle bir getirdiler ki buraya var ya götünüze ne yaparlar biliyor musunuz? Şırıngayla değil o jop var ya havalanında götünüze sokarlar. O şekilde alıp getirirler sizi. Bizim e, Türkiye Cumhuriyetimiz olsun. Ondan sonra e, kaç tane mecliste e, şeyimiz var? E, zaten e, M H P e, AK, AK Parti'nin ekabinin altında ortak koalisyon olaraktan Kürt e, Kürtçe dediğiniz Kürtçeyi Kürtleri yargıladığınız da mecliste kaç tane kürsüleri var? Ne diyorsunuz lan siz? He? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni üç e, yönetim e, yönetiyor. İyi Parti en son. Ben tanımam İyi Parti'yi. ANAP'ı tanımam. Orayı tanımam. Üç sandalye vardır orada. AK Parti, M H P, H D P. Bu kadar.